Merhaba millet. Birazdan sizlere AliExpress'ten getirtmiş olduğum çocuk saatinin paket açılışını yapacağız. Hadi şimdi yakın çekime geçelim ve çocuk saatimizin paketini açalım. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle ufak bir paket var. Zaten söyledim sizlere, çocuk saati var. Arkadaşlar, uzun zamandır video yükleyemiyordum. Biliyorsunuz siz de bayram vardı araya, bayram dolayısıyla kargo şirketleri çalışmadığı için, yani PTT çalışmadığı için, Gümrük de çalışmadı. O yüzden kargolarımızda uzun süre bir gecikme olabilir. Zaten 1-2 hafta boyunca kargo hiç gelmedi. Ben de video yükleyemedim. O yüzden kusura bakmayın. Sizleri özledim ben de. Arkadaşlar, paketin üzerindeki bilgileri söyleyeyim size. Daha sonra da paketi açayım. Burada benim adres bilgilerim vardı, kapattım. Kargo takipli bir kargoydu. Kısa bir sürede geldi. 25 gün gibi bir sürede geldi. 5.83 dolar almıştım. Satıcı 5 dolar yazmış. Burada satıcının kendi bilgileri var. Adres bilgileri. Ve üzerinde bakın, görmüş olduğunuz gibi watch işaretlenmiş. Saat olarak işaretlenmiş. Arkadaşlar.